Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ebu Ubeyde bin el-Cerrah radıyallahu anh'un rivayeti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ahricu Yahude el-Hicaz minel Hicaz. Hicaz bölgesinin Yahudilerini Hicaz bölgesinden çıkarınız buyurdu Efendimiz aleyhissalatü vesselam. Abdullah bin Mes'ud radıyallahu anh'un hadislerine geldik. 10. ravimiz sahabi. Abdullah bin Mes'ud şöyle dedi. Dakhalen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'te yevmel fethi ve havlel beyti 360 nusuben fece'ale yat'anuha bi'udin fi yedihi ve yekul ca'el hak ve ma yubdi'ul batil ve ma yu'id ca'el hak ve zehaqal batil innel batile kâne zehûkâ. Fetih günü Peygamber Aleyhisselam Mekke'ye girdi. Kabe çevresinde 360 put vardı. Elindeki değnekle onlara dokunuyor ve şöyle buyuruyordu. De ki hak geldi, artık batıl ne yeniden başlar ne de geri döner. Sebe suresinin 49. ayet kerimesi. Ve yine de ki hak geldi, batıl yok oldu. Şüphesiz batıl yok olmaya mahkumdur. İsra suresinin 89. ayet kerimesi. Bu hadisi aynı zamanda Buhari rivayet ediyor. Ebu Ma'mer'in Abdullah bin Mesud radıyallahu anh'dan rivayetine göre o şöyle der. Peygamber aleyhisselam zamanında ay ikiye ayrıldı. Haddesena el-Humeydiyyü, haddesena Sufyanu, haddesena İbn Ebi Necih, an Mücahidin, an Ebi Ma'mer, an Abdullah ibn Mes'udin kâle inşakkal kamer ala ahdi Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem bişakkateyni fekâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem İşhedü, işhedü. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zamanında ay ikiye bölündü. Bunun üzerine Peygamber Aleyhisselam şahit olun, şahit olun dedi. Diğer rivayetimiz Ebu Ma'mer'in Abdullah bin Mesud radıyallahu anhu'dan rivayetine göre şöyle dedi. İçtema indel beyti thelâthu neferin Kureyşiyani ve thakafiyyun ev thakafiyyani ve Kureyşiyyun. Qalilu fiqhin qalilun fiqhu kulubihim kethiru şahmu butunihim. Fekale ahaduhum eteravne Allah yesma'u ma nekul فقال الآخر: يسمع إن جهرنا ولا يسمع إن أخفينا. فقال الآخر: إن كان يسمع إذا جهرنا فإنه يسمع إذا أخفينا. قال: فأنزل الله تعالى: وما كنتم تستترون أن يشهد عليكم سمعكم ولا أبصاركم الآية. وكان سفيان أولا يقول في هذا الحديث: حدثنا منصور أو ابن أبي نجيح أو حميد الأعرج أحدهم أو اثنان منهم، ثم ثبت على منصور في هذا الحديث. Kabe'nin yanında üç kişi toplandı. İkisi Kureyşli, birisi Sakifli ya da ikisi Sakifli, biri Kureyşliydi. Bunlar kalplerinin kavrayışı az, karınlarının iç yağı çok olan, kalın kafalı ve iri gövdeli insanlardı. Birisi şöyle dedi: Allahu Teala'nın söylediklerimizi işittiğini düşünüyor musunuz? Diğeri şöyle dedi: Sesli söylersek işitir, sessiz söylersek işitmez. Üçüncüsü de şöyle dedi: Sesli söylediklerimizi işitiyorsa, sessiz söylediklerimizi de işitir. İbn Mesud der ki, bu konuşmalar üzerine Allahu Teala, siz günahları işlerken kulaklarınızın, gözlerinizin ve derilerinizin aleyhinizde şahitlik etmesinden sakınmıyordunuz. Lakin yaptıklarınızın çoğunu Allah'ın bilmediğini sanıyordunuz. Fussilet suresinin 22. ayet-i kerimesini Allahu Teala indirdi. Bu hadisimizi İmam Buhari ve Müslim'de rivayet ediyorlar. Yine Abdullah İbni Mesud'dan gelen bir rivayette şöyle dedi Resulullah Aleyhisselam: Naddarallahu abden semi'a mekaleti feva'aha ve hafizaha ve bellagaha ferubbe hamili fıkhin gayri fakihin ve rubbe hamili fıkhin ila men huve efkahu min ثلاث لا يغل عليهن قلب مسلم إخلاص العمل ومناصحة أئمة المسلمين ولزوم جماعتهم فإن الدعوة تحيط من ورائهم. Benim sözümü işitip, koruyup, anlayıp, kavrayıp, ezberleyip aynen aktaranın yüzünü Allahu Teala ak eylesin. Çünkü fıkıh konularını içeren hadisi taşıyan nice kimseler vardır ki, tabi bu fıkıh konularını anlama değil de, çünkü fıkhın kelime anlamı anlamak demek. Yani nice hadisi taşıyan var ki, o taşıdığı hadisteki hükümleri, fıkhi hükümler olsun, ahkama dair olsun, onları aktardığı kimse ondan daha anlayışlıdır. Ondan daha iyi anlıyor.
Çünkü fıkıh konularını içeren hadisi taşıyan nice kimseler vardır ki kendileri fakih, derin kavrayışa sahip değildirler. Nice hadis taşıyıcılar vardır ki kendilerinden daha fakih, derin kavrayışa sahip olanlardan hadis taşırlar. Üç haslet vardır ki bunlar oldukça müminin kalbi kin ve düşmanlık taşımaz. Ameli Allah rızası için ihlaslı yapmak, Müslüman yöneticilere öğüt vermek ve Müslümanların cemaatine devam etmek. Çünkü Müslümanların duaları cemaate katılanların hepsini kuşatır. Bu hadisimizi aynı zamanda Mecmu'u Zevat'te İmam Heysemi de aktarmış. Bu üç esas dinin temel kurallarını içerir ki bunlar Allahu Teala ve kul hakları, dünya ve ahiret maslahatlarını da bunlar düzenler. Yine Abdullah İbni Mesud radıyallahu anhu'dan hadisi bize Yahya bin Abdullah el-Cabir, Ebu Macid el-Hanefi'nin şöyle anlattığını aktarmış ki, ben diyor Abdullah İbni Mesud radıyallahu anhu'nun yanındaydım. Kuntu inde Abdillah featahu raculun bişaribin fekale Abdullah tertiruhu ev mezmiruhu ev mezmiruhu vestenkihuhu kâle feturtiru ev muzmire vestunkihe feize huve sekran. Abdullah İbni Mesud'un yanındaydım. Ona bıyıklı bir adam geldi. Onu görünce Abdullah İbni Mesud adamın ağzını koklayın veya elindeki sıvının tadına bakın dedi. Ebu Macid der ki adamın ağzı koklandı ve sıvı test edildi. Adamın sarhoş olduğu anlaşıldı. Sarhoş olduğu ortaya çıkınca Abdullah İbni Mesud onu hapsetti ya da hapsedin dedi. Fekâne Abdullah İbni Mes'udin ihbisuhu fehubise فَلَمَّا كَانَ مِنَ الْغَدِ جِيءَ بِهِ وَجِئْتُ فَدَعَا عَبْدُ اللّٰهِ بِصَوْتٍ فَأُتِيَ بِصَوْتٍ لَهُ ثَمَرَةٌ فَأُمِرَ بِهَا فَقُطِعَتْ ثُمَّ دُقَّ طَرَفُهُ حَتَّى آضَتْ لَهُ مِخْفَقَةً قَالَ فَأَشَارَ بِأُصْبُعِهِ كَذَا وَقَالَ لِلَّذِي يَضْرِبُ اضْرِبْ وَأَرْجِعْ يَدَكَ وَأَعْطِ كُلَّ عُضْوٍ حَقَّهُ وَجَلَدَهُ وَعَلَيْهِ قَمِيصٌ وَإِزَارٌ أَوْ قَمِيصٌ وَسَرَابِيلٌ.
Abdullah İbni Mesud onu hapsedin dedi ve o adam hapsedildi. Ertesi gün ben de geldim, adam da getirildi. Abdullah İbni Mesud bir çubuk kırbaç getirilmesi istedi. Ucunda meyvesi bulunan bir çubuk getirildi. Kesilmesi emredildi. Yani o çubukların o çirtikler, yani üzerindeki şeylerin soyulmasını emretti. Kesilmesini emretti ve çubuk kesildi. Ucu dövülerek ufalanmış hale getirildi. İbn Mesud şöyle parmağıyla işaret ederek vuran adama vur ve elini geri çek. Her organın hakkını ver. Yani hepsi bir yere değil, farklı farklı yerlere vurmasını tavsiye ediyor. Kırbaçlanan adamın üzerinde gömlek ve peştemal ya da gömlek ve şalvar bulunuyordu. Sonra Abdullah İbni Mesud radıyallahu anhu şöyle dedi. İnnehu la yenbaghi livali emrin en yu'ta bihaddin illa aqameh Allahu afuvun yuhibbul afve. Fekale raculu ya Eba Abdurrahman innehu lebnu ahi ve ma li min veledi ve inni la acidu lehu minel lev'ati ma acidu liveledi. Fekale Abdullah bi'se la'amrullahi izen valil yetimi ente ma ahsente el-edebe ve la setartel kharbete. ثم قال عبد الله إني لأعلم أول رجل قطعه رسول الله صلى الله عليه وسلم أتي برجل من الأنصار قد سرق فقطعه فكأنما أسف في وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم الرماد وأشار سفيان بكفه إلى وجهه وقبضها شيئا. فقالوا يا رسول الله كأنك كرهت. فقال وما يمنعني أن تكونوا أعوانا للشيطان على أخيكم إنه لا ينبغي لوالي أمر أن يؤتى بحد إلا قامه والله عفو يحب العفو. Abdullah İbni Mesud dedi ki, yönetimin başındaki kimse önüne uygulanması gereken bir ceza getirildiği zaman mutlak o cezayı uygulamalıdır. Allah affedicidir ve affetmeyi sever. Kırbacı vuran adam, kırbaç vurduğu adam hakkında dedi ki, ey Ebu Abdurrahman, bu benim kardeşimin oğludur. Benim çocuğum yoktur. Kendi çocuğuma acıdığım gibi ona da acırım. Bunun üzerine Abdullah, ne kötü. Allah'a yemin olsun ki yetimin velisi sen isen onu iyi eğitmemiş ve kusurunu örtmemişsin dedi. Sonra şöyle devam etti. Ben Peygamber Aleyhisselam elini kestiği ilk adamı biliyorum. Ensardan bir adam getirildi.
Hırsızlık yapmıştı. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam onun elini kesti. Peygamber Aleyhisselam yüzü değişti ve karardı. Sanki yüzüne toz saçılmıştı. Bu esnada Süfyan avucuyla yüzünü işaret etmiş ve yüzünü bir miktar avuçlamıştı. Onu görenler ey Allah'ın Resulü sanki hoşlanmadınız dediler. Bunun üzerine Efendimiz Aleyhisselam sizlerin kardeşiniz aleyhine, şeytan aleyhillaneye yardımcı olmanız beni alıkoymuyor. Yönetimin başındaki kimse önüne uygulanması gereken bir ceza getirildiği zaman mutlaka onu uygulamalıdır. Allahu Teala affedicidir, affetmeyi sever buyurdu. Sonra da vel ya'fu vel yasfahu ela tuhibbuna yaghfirallahu lekum vallahu gafur rahim. Onlar affetsinler, vazgeçip iyi muamelede bulunsunlar. Allah'ın sizi bağışlamasını arzu etmez misiniz? Allah çok bağışlayandır, çok merhamet edendir ayet kerimesini okudular. Sufyan şöyle dedi: Ben Yahya el-Cabir'e geldim, bana levhalarını çıkar da dedi. Ben de benim yanımda levhalar yok dedim. Bunu işitince bana bu hadisi ve beraberinde başka hadisleri rivayet etti. Ben bu hadisi ezberleyemedim. Sonunda bana tekrarladı. Sufyan şöyle devam etti. Ben bu hadisi ancak iki parçada ezberleyebildim demiştir. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiram, tabi'in ve tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.